Merhabalar dostlar, Grand R P'ye beklenen büyük yeni güncelleme geldi. Yeni Battle Pass, yeni bedava araba ve oynayan herkese bedava on beş G C var. Şimdi ekranda ilk öncelikle arabayı görüyoruz. B M W i dört Body Kit. elli saat oynayan herkes bu arabayı bedava alacak. Hayırlı uğurlu olsun. Bir an önce arkadaşlar pazar gününe kadar bu hafta sonu herkes alsın, fazla beklemeyelim. Ve onun haricinde arkadaşlar en önemli şey de yine her güncellemede olduğu gibi, her büyük güncellemede olduğu gibi beş saat oynayan herkes on beş G C garanti ödülünü alıyor. beş saat oynuyoruz arkadaşlar hızlıca. Evet, bunları da aldık. Şimdi yeni gelen güncellemenin en önemli detayı neydi arkadaşlar? Yeni Battle Pass geldi. Summer Battle Pass videonun ilerleyen dakikalarına doğru tam bakacağız, ilerleyeceğiz. Buradaki hediyeleri açacağız. Ben biraz level satın alacağım ve ilk ödülleri göreceğiz. Fakat önce yeni bir ödül, yeni bir efsane bonusu da açıklamak istiyorum. Şu an ekranda görüyorsunuz. Pazar günü, yani bir Haziran pazar günü on saat ve üzeri oynayan on kardeşimiz tam elli G C kazanacak arkadaşlar. Bu anlattığım bonus ve ödül sadece bizim üyelerimize özel. Benim üyelerime özel. Benim linkimden kayıt olup aileme gelmiş olman gerekiyor. Şimdi nasıl hemen benim linkimden kayıt olup ailemize geliyorsunuz? Öğrenelim, ardından yine hediyeler vermeye devam edeceğim. Grand R P avantajlı başlamak için videonun açıklama kısmında bulunan benim linkimden kayıt olabilirsiniz. Açılan sayfada English biri seçerek kaydınızı oluşturun ve son sayfada download'a tıklayarak Grand R P'yi indirebilirsiniz. İndirdikten sonra Server biri seçerek oyuna giriyoruz. Oyuna ilk girdiğimizde otelde başlıyoruz. Otelde lobiye iniyoruz. Lobide Olivia ile konuşuyoruz ve gösterdiğim butona tıklıyoruz. Aile arama yerine D N Z yazıp ailemize katılabilirsiniz. Ayrıca benim linkimden kayıt olup ailemize gelen her hafta altı kişi üç yüz G C ve bir buçuk milyon dolar kazanma şansı yakalıyor. Evet, unutmayın dostlar, bu son söylediğim pazar günü için geçerli sadece. Yani bir Haziran pazar günü içerisinde en az on saat oynamış olmanız gerekiyor. on benim linkimden kayıt olanlar içerisinden on saat ve üzeri oynayan tam on kişi rastgele çekilişle elli G C kazanacak. Toplamda beş yüz G C ödül vereceğiz arkadaşlar pazar günü. Bunun ödülünü pazartesi ve salı günü veririz. Evet, yeni gelen bonuslar, ödüller, efsane şeyler bunlar. Şimdi güncellemede arkadaşlar sadece Battle Pass değil, yeni bir Summer Event geldi. Bakın burada aşağıda Summer Event. Bu Summer Event arkadaşlar, bunun detaylarını yarınki videoda anlatacağım. Çünkü bunun olayı biraz uzun. Şimdi ilk önce arkadaşlar bir tane heykel almak için bir saat oynamanız gerekiyor. Herkes bir önce bir saat oynasın, şuradaki heykeli alacak. Sonra bakın burada Collecting Figurines by Map var. İsterseniz buna önce gideriz. Sonra Large Statue'yu yok et diyor. Tamam mı?
Ama dedim you don't have resource card purchased yirmi dörde yedi store'dan al diyor. Şimdi burada çok detay var. Bunu bu videoda şey yapmak istemiyorum, kaynatmak istemiyorum. Bu etkinliğin tüm detaylarını yarınki videoda göstereceğim arkadaşlar sizlere. Şimdi bugünkü videoyu bedava arabaya gösterdik. Bedava G C dedik. Pazar günü beş yüz G C'de bedava bir ekstradan daha veriyoruz. Şimdi bugünkü videonun geri kalanını ben Battle Pass'te devam etmek istiyorum. Yeni Battle Pass'imiz hayırlı uğurlu olsun. İlk görevlerimizde bakalım. Bu arada videonun sonunda haftalık G C ve para kazananları da açıklayacağım. Tam bu videonun sonunda ekranda görüyorsun. Bunu her hafta veriyoruz güncellemeden bağımsız. Bu haftanın G C ve para kazananı bu videonun en sonunda göreceksiniz arkadaşlar. Çok şey birikti üst üste. Kusura bakmayın, çok da hızlı konuştum. Neyse. Şimdi diyor ki ilk günlük görevlerde Watering the beds on the farm. Çiftçilik yap diyor. Herhangi bir oyuncunun ayakkabısını çal diyor. Şişe çevirme oyna diyor. Bir saat oyna diyor. Ruby çıkart diyor. Bir sürü de günlük görev vermiş. <clears throat> Oil ring burger ye diyor. Çiçek ver diyor. Görevler çok kolay arkadaşlar. Aslında bunun diğer yeni hesabımızda da yapabiliriz. Birçok görev var. Ben şimdi örnek olarak bunlardan bir tanesini yapayım arkadaşlar sizlere. Mesela bir tane burger ye diyor. Burger ye diyorsa arkadaşlar ne yapacağız? Hemen hastanenin oraya gidelim. Bir tane burger alalım. Şimdi levelleri satın alacağım için benim yapmama gerek yok. Ama diğer yan hesabıma geçtiğimde onda yapacağım Battle Pass görevlerini. Vardı ya bizim gerçek hayat R P serimizde karakter Cemal. Onda yaparız. Hastaneye gidelim şimdi. Burada burger satan illa vardır. Bu arada parayı da biriktiriyorum arkadaşlar yavaş yavaş. yüz altmış yedi milyon dolar var bankada, elli dört, e, iki yüz on milyon dolarım var. Şöyle iki yüz elli üç yüz milyon dolar yapmam lazım. Çünkü bizim evi de arkadaşlar satacağız. Yani elimde toplamda dokuz yüz milyon dolar falan rekor para olacak. dokuz yüz milyon dolar yeni bir malikane alacağız. Yeni kocaman bir aile evine geçeceğiz inşallah, güzel bir ev bulabilirsek. Şimdi burgerımızı alalım abi buradan hemen. Battle Pass'in ilk görevi. Ver abicim bana burgerımı şuradan doğru. Burger. Evet aldım. Tam kameramın arkasına kaldı, görmüyorsunuz ama sıkıntı yok. Burger işte buradan alıyoruz. Piramitte burada tapınak. Millet çıkıyor bakın yukarı doğru. Biz de bir çıkalım. Yeni güncellemede gelen tapınak. Kocaman yapmışlar abi. Bu ne abi şey. Sabır testi yemin ediyorum. İnsan ayakları kopar lan buraya çıkana kadar. Bakayım burada ne varmış. Burada bir sandık var arkadaşlar. Bu sandığın başına şu an bekliyor oyuncular.
How about I put, put all, all the, uh, you know, trunks in your ass.
Sanırım bekleme sebepleri şu. Şu an bakıyorum burada ne var ne var ne var. Collect the figures by map. Burayı mı gösteriyor? Hayır.
What? What did you say?
O ये dirty statue मिला।
Hayır, burayı göstermiyor.
वो dirty statue मिला, Dirty dirty.
What did you say?
Figurines the altar. Burayı mı gösteriyor?
मेरे को नहीं
What, you just said something.
Hayır, şu an başlamamış.
पता, ऐसे ही हाय हाय कर रहा था लोगों से।
Collect the key for the chest.
Little boys.
English.
Common parts of the case.
English और Spanish Guys, English और Spanish.
What you said something, right? You said something.
Ne diyor lan millet?
You said something, right?
Guys, English और Spanish.
Do you want, man?
N P C mi var orada? Ha, N P C burada abi. Gördüm.
You are the bloody.
I want to clear state state letters.
Whoever move first, first is gay.
Clink the figure. There is a yüzde elli chance to clear it.
The bloody motherfucker.
Oh,
You are.
Bitch.
अबे गांडू लोग को मत बोलो Hindi मत।
Şamşire diyor arkadaş, anlamadım. Çünkü güncelleme daha çok yeni. Dedim ki buna çok kafa patlatmak istemiyorum arkadaşlar. Ben şuradan kendim atmak için geldim buraya daha çok. Lütfen atar mısın kendini ya? Kendimi atmak istiyorum. Aha yanıyorum Allah. Evet, can azaltmanın yolunu buldum. Buraya <laughs> gelin, canınızı azaltmak istiyorsanız burada yanabilirsiniz gönül rahatlığıyla. Şimdi bir de şişe çevirme vardı. Şişe çevirme görevini de yapmak için arkadaşlar kırmızı dükkana gidip şişemizi alalım orada. Geldik arkadaşlar, buradan bottle'ı alalım. Bir de bize buradan bir şey al diyordu oyun. Onu da alalım. Bu arada Map of Fossil de alacağım. Bunun da tipi değişmiş. Göstereceğim size şimdi. Evet, Fossil Map zaten Summer Event için almamız gerekiyor. Bakın Connecting Figurines by Map diyor ya arkadaşlar. By Map. Tıklıyoruz buna. Direkt elinizdeki fosil map'i açıyor. Yani fosil map'i almanız lazım. Bu arada Resource Scanner'da almanız lazım. Craft etmeniz lazım. Bunda arkadaşlar Resource Scanner ve batarya gerekiyor bunun için. Resource Scanner'ı da daha önce göstermişim. Battle Pass'ten falan çıkıyordu. Pazardan da gidip alabilirsiniz.
Deniz abi.
Bunları sonraki şeyde arkadaşlar. Dediğim gibi yarınki videoda şey yapacağım.
Deniz abi.
Efendim kardeşim. Yine bir takip.
Videoda mısın abi?
Evet, videodayım.
Aa, pardon. Terk et.
Evet. Şimdi yapalım bu iki görevi. Önce hamburgerimizi yiyelim Battle Pass için. Hop. Battle Pass tamamladık. Pin the Bottle dedik. Evet. Bunu da tamamladık Battle Pass görevini. Bir de arabayı boya diyor. Arabayı da boyayayım zaten. Bunun renginden de sıkılmıştım. Ya, garip bir renk yapmak istiyorum. Zaten bunu sadece bu arabayı kendim kullandığım için rengi çok önemli değil. Ama ya bir dur, patlama arkamdaki. Bir dur da, bir dur da. Allah'ım ya Rabbim. Ah. Sarı lacivert. Yaptım <laughs> arkadaşlar. Garip bir renk oldu böyle. beş yüz bin doları iki aydan harcadık. Para sıkıntımız fazla yok. Şimdi bir görevi daha tamamladık değil mi? Miller'daki meşhur evimize geldik arkadaşlar. Şunu da tek seferde bir sokamıyorum ya. Şimdi eşyalarımı boşaltmam lazım önce. Çünkü çok fazla eşya gelecek. Yer var mı abi envanterde? Şeyde, dolapta yok. Tamam, arabaya koyalım. Bir tane araba belirleyelim. Bu şey arabası olsun, eşya arabası olsun. Mesela şu Seminole. Şu Carinland Cruiser Safari kullanalım arkadaşlar. Tam bir depo arabası bu. Bolca eşya koyarız bunun içerisine. Güzel de bir araç. Açalım abi. Interaction with the trunk. Açıl susam açıl. Açıl iyice, açıl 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 açıl. Açıl. Bu kadar mı açılıyor? Açıl. Evet, buraya koyalım şimdi. Giymediğimiz her şeyi Japanese. Şu kalsın, bu stand açarım belki. Portable Market'i atayım. Onu. Tamam, hazırız. Bu arada Battle Pass çekilişini yakın zamanda yapacağım. Şimdi çok fazla ödül var, karışmasın. Bugün yapmıyoruz. Ee, bir hafta içi veya bir hafta sonra falan yaparız arkadaşlar Battle Pass çekilişini. iki yüz G C'ye Battle Pass Premium Plus'ı aldım. Hayırlı uğurlu olsun. Her Battle Pass'te olduğu gibi Premium Plus'la başlıyorum. İlkten kalasımızı alalım. Şimdi level satın alacağız. Şimdi bu videoda kaç level alalım arkadaşlar? Şöyle bir elli levelle başlayalım. Yavaş yavaş gidelim böyle tadını çıkara çıkara. elli leveli iki yüz elli G C ile alıyorum. Şimdi elli level ilk ödülleri açacağız. Bir de açması uzun sürdüğü için bunlara ayrıca video yapıyorum ben. O yüzden şimdi yüz yüz elli alırsam videoya sığmaz. elli levelle başlayalım. Lockpick set. Kasa verdi. Jant verdi. Ekran kartı verdi. Virus. Bunlar hep depoya koyacak. Bunlar çok işimize yaramaz. Batarya işe yarar. Batarya şey için lazım. Fosil ararken ki tantana için. R P ticket güzel. Açarız. Airhorn ve Luminous Stone ve araba. Evet, bakalım nasıl bir araba verdi bizlere. Hangi arabaymış? İlk verdiği araba bu. Battle Pass. İlk verdiği araba Karen Lancer Evo X. Toyota olması lazım arkadaşlar. Toyota Lancer Evo X. Değeri kaç abi bunun? Değeri kaç? altı yüz bin dolar. Çok ucuz bir araba lan. Aşırı ucuz bir araba. İlk verdiği araba dandik. Ama hiç arabası olmayanlar için güzel. Mesela bizim Cemal için, diğer karakter için güzel. Çünkü Premium Plus falan istemiyor. Direkt veriyor. Evet. Strawberry. Çilek. Yine Lockpick set. Treasure Map. G C. Luminous Stone. Top Quality Metal önemli. Burada topladığım Top Quality Metal'lerle yine şey açmaya çalışacağım. Monovel yapmaya çalışacağım. Shards güzel. Latex Mask with Bonnetes. Bu yüzünü gizlemek içinmiş. Yüzü gizlemeye yarıyor. Hangisini alsak? Şu mavi olanı alalım. Ekran kartı yine. Scrap metal. Ve bir tane Mercedes veriyor. Evet, Mercedes aldık. En son bakarız. E, Medkit. Army Uniform yine bu da görev yapmak için. Etkinlik yapmak için. Prime Start. Bunu çekilişle veririz arkadaşlar. Power Booster. E sekiz Pants diye bir şey var. Hangisini alsak? En baştaki büyük ihtimal güzeldir. Bakayım başka renkleri nasıl var. Ha, şu daha iyi. Forest Mushroom, çorba, yine batarya. Prime Platinum güzel, kullanırım. Virus. Bu ne abi? Küpe ya, istemiyorum ya. Ne yapacağım abi küpeyi? Yine bir çöp daha. Evet, bir araba daha verdi. Şimdi daha devam ediyoruz. School Shoes, değişik bir ayakkabı. Renkler kötü, kötü, kötü. Beyazını alabiliriz. Just, just for double your paycheck. Bu arkadaşlar ee, maaşınızı arttırıyor iki katına. Bunu diğer karakterime atabilirim. Cemal'e. Animal, Top Quality Metal güzel. Timber. Eh işte. First Aid Kit. Treasure Map. Abi biraz da güzel ödüller lütfen. Forest Mushroom. İlk elli çok iyi değil. Bu ne abi? Gözükmüyor. Araba verdi ama resmi gözükmüyor arkadaşlar. Bug var sanırım. Bakacağım. Bug'da ise düzeltirler. Geçen şey Battle Pass'te öyleydi. Bug vardı, sonradan düzelttiler arabaları. Oo, bu ne? Cyber Mini. Dur bakayım. Önce şimdi arkadaşlar bir önceki aldığımız araba Gallivanter Velar. Güzel, yine bir depo arabamız daha oldu. Bunu da depo yaparız.
Bunun değeri kaçtı abi? Bazılarını satacağız tabii işimize yaramayanlar. Hem para da gelmiş olur. üç buçuk milyon dolar. Bu güzel. Bunu da depo arabası yaparım yine. Çok değişik bir araç. Cyberpunk tadında. Zaten Cyber arabanın adı da Cyber Mini. Sonunda Battle Pass'e değişik bir araç getirmişler. Geçenki Battle Pass'teki bütün araçlar neredeyse yani hep önceden gördüğümüz araçlardı. Cyber Mini. Şu tipe bak. Kaç değeri bunun? Elektrikli mi bu? Yok, benzinli. Çok değişik lan. Hoşuma gitti ama. <laughs> Araca bak ya. Kaçmış bunun değeri bakayım. altı buçuk milyon dolar bir de ha. altı buçuk milyon dolar. Cyber Mini. Bunu herkese veriyor mu? Bunun resmini koymayı unutmuşlar ama veriyor, tamam. Bu sondakileri hep veriyor arkadaşlar. Çilek. Atlet. Beyaz var mı abi? Heh, C J gibi. C J gibi takılırız. Beyaz atlet. All Terrain Bot. Ya şu botları falan hiç giymiyorum. Keşke bunları satabilsem ya. Satılmıyor ki. Silah boyama olması lazım. Bu Luminous Stone. Otomatik olta. Bunu şey yapabiliriz. Ee, Cemal'de kullanabiliriz otomatik oltayı. G C aldık yine. Medkit. Pet Elixir ve Porsche verdi sanırım. Ve bu da heh, Resource Scanner sonunda çıktı arkadaşlar. Allah ulan şansıma bak. Gitti kargoya gitti o da ya. Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Şimdi gidip onu kargodan alacağız ya. Neyse, yapacak bir şey yok artık. Envanterim dolmuş taşmış abi. Gidip Resource Scanner alacağız çünkü o bize lazım. Bir sonraki rehber videomda size gösterebilmek için. Bunların hepsini abi kullanmayacağımız her şeyi buraya atalım. Pantolonu. Bunları giymeme gerek yok. Bakmama gerek yok. Bunları da şey atacağız. Cemal'e atacağız inşallah nasıl atacaksak. Prime bunu kullanacağım. Prime Platinum kullan hatta. Evet arkadaşlar. Yeni güncelleme bu şekilde, hayırlı uğurlu olsun. Güncellemeye, Battle Pass'e yarın göstereceğim. Özel bu yeni gelen Summer Event'in detaylı anlatımına geçeceğim. Şimdi haftanın G C ve para kazananlarını görelim bakalım kimler. Evet, başlatıyoruz arkadaşlar. Dım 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 dım. Hi ha he ha hi ha ho hi ha he ha hi ho. altı kişi elli G C kazanacak. Evet, geldi arkadaşlar elli G C kazananlar. Fiora Lynx, Kerem Fox, Andy Kim, Eray Efe Kaya, Savio Dalton ve Matthew David. Evet, bu altı kardeşimiz elli G C kazandılar. Saatleri görüyorsunuz. yirmi yedi saat oynayan da kazanmış, elli sekiz saat oynayan da kazanmış, kırk bir de var, yüz otuz üç saat oynayıp kazanan da var. Rastgele arkadaşlar yirmi saat üzeri oynayanlar arasından kazandılar. üç yüz bin dolar kazananlar ise Hayber Dalton, Tuğra Öztürk, Bedirhan Links, Ozan Okros ve Kayra Links. Bu kardeşlerimiz de üç yüzer bin dolar kazandılar. Tebrik ediyoruz. Şimdi I D'leri kontrol edeyim bakayım doğru mu? Evet, I D'lerin hepsi doğru arkadaşlar. I D'lerde bir sıkıntı yok. G C'leriniz bugün veya yarın yatar. Paraları şimdi dağıtacağım ben. Para dağıtma olayı bende olduğu için. Yetki bende olduğu için. dört yüz elli yedi, dokuz yüz elli iki, üç yüz bin dolar. Evet, bu kardeşlerimiz üç yüz bin dolar kazanıyor şu an. Hayber Dalton'du bu. Tuğra Öztürk üç yüz altmış üç, dört yüz on iki, üç yüz bin dolar. Bedirhan Links üç yüz elli üç, üç yüz yetmiş bir, üç yüz bin dolar. Ozan Okros üç yüz seksen dört, dört yüz altmış dört, üç yüz bin dolar. Ve Kyrie Links üç yüz doksan, dokuz yüz altı, üç yüz bin dolar. Evet, bu kardeşlerimize hayırlı uğurlu olsun bu paralar. G C kazananları da tebrik ediyorum. G C kazananları tekrardan bir hatırlayalım. Fiora Links, Kerem Fox, Andy Kim, Eray Efe Kaya, Savio Dalton ve Matthew David. Bu kardeşlerimiz ellişer G C kazananlar. Tebrik ediyoruz. Evet dostlar, yarınki Grand R P'nin detaylı Summer Event videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.